Bayram en çok çocuklara güzel, ancak minikler topladıkları harçlıkları torpil, çatapat gibi patlayıcıları harcayınca sokağı savaş alanına çevirdiler. Mahalleli ise yasak olmasına rağmen miniklere o tehlikeli patlayıcıları satanlara isyan etti.
Şimdi onu yakıyorsun da korkmuyor musun hiç? En çok parayı kim topluyor?
Bayram harçlığını toplayan soluğu bakkalda aldı. Ama harçlıklar şeker ya da çikolata yerine yasak olmasına rağmen çatapat, torpil ve rokete gitti. Mahalle adeta savaş alanına döndü. Çocuklar nasıl bir tehlikeye atıldıklarından habersiz sözde oyun oynadı. Anneleri bile umurlarında olmadı.
Abla, Ramazan mı senin çocuğun? Ya engelleyemiyor musun çocuğu?
Bayramın ikinci gününde yasak olmasına rağmen kimi mahalleler patlama sesleriyle inledi. Çünkü daha minicik çocukların elinde kibrit, torpil ve füze vardı.
Bayram harçlıkları nereye gidiyor? Bakın onu net bir şekilde görüyorsunuz. İşte çocuklar bayram harçlıklarını toplamışlar ve çatapatlar almışlar. Ramazan kaç para topladın?
Benim kardeşim.
Harçlıklarla bayağı bir fazla topladım ama
120 falan.
Kimler para verdi sana?
genellikle babamın arkadaşları verdi.
Füze aldın mı?
Aldım.
Kaç tane?
Bir 4, 5, 6.
Çocuklar çok eğlendi. Küçük yaşlarına rağmen ne kadar tehlikeli bir oyun oynadıklarının onlar da farkındaydı.
Eğlencesinde.
Abi eğlencesine bir de herkes çok seviyor buradaki. Ses çıkarıyor, böyle patlıyor.
Abi bayramda adet gibi oldu abi. Bütün çocuklar patlatıyor bunu.
Mesela muska yüzümde patladı. Tozunu yakayım derken. Kaşlarım yandı.
İşte bakın, işte topladıkları paralarla aldıkları şeyler. Burada bir fitil var. Füze diyorlar buna. Bunu ateşliyorlar ve havaya gidiyor ama bazen yana, sağa, sola gidebilir. Yani onların yüzüne ya da vücutlarının bir yerine gelebilir.
Saniyesi var onun. Zaman veriyor. Yaktıktan sonra herkesin açılması gibi zaman verilir gibi o da öyle patlayana kadar öyle oluyor.
Zaten fitil uzun olduğu için o yanana kadar biz kaçabiliyoruz.
Mahalleli rahatsız, pencerede çocuklarını kontrol eden anneler endişeliydi ama tehlikeli oyun durmak bilmedi.
Abla, Ramazan mı senin çocuğun? Ya engelleyemiyor musun çocuğu? Bunların satılması yasak aslında. Yani çocuklar bunlarla oyun oynuyorlar ama işte her an tehlikelere de karşı karşıyalar. Bakın kibritler elinde, mantar tabancaları.
Önemli olan üreten.
Neyse ki bu anlarda kimseye bir şey olmadı. Bayram sabahı tatsız bir kaza yaşanmadı. Ancak harçlıklar bitene kadar da bu tehlikeli oyunlar sürecek gibi görünüyor.